Rüyada yavru köpek görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yavru köpek görmek, yeni ve büyümekte olan düşmanların varlığına işaret eder. Bu rüya, başlangıçta masum ve zararsız görünen kişilerin, zamanla daha etkili ve tehditkar hale geleceğini gösterir. Rüya sahibinin dikkatli olması gerektiğine, çevresindeki insanlara daha temkinli yaklaşması gerektiğine dair bir uyarı niteliği taşır. Yavru köpek, başlangıçta küçük ve sevimli görünse de, büyüdüğünde karşılaşılacak zorlukların ve rekabetin habercisi olarak yorumlanır. Bu durum, kişinin çevresindeki ilişkileri gözden geçirmesi ve kimlerle dostluk kurduğuna dikkat etmesi gerektiğini vurgular. Rüyada yavru köpek beslemek, rüya sahibinin kendisine düşmanlık edecek kişilere yardım ettiği ve onları bizzat kendi elleriyle besleyip büyüttüğü şeklinde yorumlanır. Bu durum, kişinin istemeden de olsa düşmanlarını güçlendireceğine ve onların varlığını büyüteceğine işaret eder. Yavru köpek, başlangıçta masum ve sevimli görünse de, zamanla tehlikeli bir hale gelebilecek düşmanlıkların habercisi olabilir. Rüya, rüya sahibinin çevresindeki insanlara dikkat etmesi gerektiğini ve güvenilir olmayan kişilere karşı temkinli olması gerektiğini vurgular. Kişi, başkalarına duyduğu merhametle, kendi çıkarlarını riske atabileceğini unutmamalıdır. Rüyada yavru köpek sevmek, rüya sahibinin iş veya sosyal hayatında istemeden zarar verdiği bir kişiden, o kişinin karar değiştirmesi sayesinde büyük bir belayı atlatacağını işaret eder. Bu rüya, rüya sahibinin beklenmedik bir şekilde şansının döneceğini ve kötü bir durumdan kurtulma fırsatı bulacağını gösterir. Aynı zamanda, bu durumun kişinin ilişkilerini güçlendireceğine ve hatalarını telafi etmesine yardımcı olacağına da delalet eder. Rüya, insan ilişkilerinde dikkatli olmanın ve empati kurmanın önemini vurgular. Rüyada av köpeği beslemek, rüya sahibinin dikkat çekmeyi seven, gösterişli bir yaşam tarzına sahip ve harcama konusunda cömert olan bir kişiliğe sahip olduğunu işaret eder. Bu rüya, kişinin çevresindeki insanlara karşı daha fazla özen gösterdiğini, sosyal ilişkilerini ön planda tuttuğunu ve hayatında lüksü önceliklendirdiğini gösterir. Ayrıca, av köpeği, kişinin hedeflerine ulaşma isteğini ve cesaretini simgelerken, aynı zamanda çevresindekilerin gözünde güçlü bir imaj sergilendiğini de vurgular. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.